Herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Videonun başında gördüğünüz gibi 41 kill'lik inanılmaz bir maç çıkardık. İlk önce military, sonra köprü fight'ları, toki fight'ları, fişek basmalar, çok keyifli bir maç, ardından güzel bir win çıkardık. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden keyifli seyirler.
Bir kişi de rüzgar al.
Ben buz. Yok yok. Rüzgar bir kişi alsın, yok iyi. Cover atıyor ya mermi. Bir de Y harfini alın
Karşıya indiler evet.
Marked a location.
şeye. Abi ben tamamım şu an. Aynı yerde
Tövbe estağfurullah tövbe.
Kaç tane kan çıktı lan o adamdan?
DP ile M400 var.
Abi bir mermi yarım saat sonra gidiyor.
Oynayalım mı?
Aga nereye oynuyor?
Baydınız mı adamları siz?
C'de bir baygın var. Karşı C'de.
Bir nak var da bende UMP var. Nereye oynuyorsun ki yani?
7.62 varsa M4 atarım.
Yan C'de baygın. Yan C'de baygın. M4 Ataga ya. Karşılıksız at.
Yok şey mermim az. Çok az mermi.
Ben sağdan oynuyorum adamlara.
Kanka
Abi şey şu taraf
Watch out!
sol dolu. Dikkat edin.
dolu şu taraf. Ortaya geçmemiz lazım bizim ortaya.
Bu orta dolu işte.
Yo ben çatıdayım, çatıdayım pardon.
Abi çatıda olduğun onu kim atmış buraya? Bir kişi benimle gelsene.
Bura dolu. Bu evde dolu. Bu evde dolu.
Nerede ki bu? Şu an atabilirim sana. Gel M400 at.
Alıyorum.
Bıraktım M4'ü.
Oğlum dolu diyordunuz, kimse yok
Diyorum.
I got supplies.
burada.
Anti senin olduğun bina vardı ya.
Abi var var.
Orada en az 3 vardı.
Bu tarafa oynuyor. Abi buraya oynarız. Buraya oynarız gel. Beyler buraya oynayak mı?
Bura dediğin.
Bura nereye? Bura diyorsun da ben bilmiyorum vallahi.
Bunlar sağlam, buraya oynama.
Abi bu diyorsun da ben hiçbir şey bilmiyorum yani.
Kanka bura dedim. Kristal anam.
Marked a location.
Bunun içinde mi adamlar? <clears throat>
Şimdi.
Enemies ahead.
Yasin orası tehlikeli.
Artık değil. Oynayalım. Korkak herifler. Yok mu?
Ver arka dolu, arka dolu. Dikkat. Gelin o Tokyo oynayalım.
Oh.
Oyna benimle.
Bir değil ama C. Ateşle sonra gir, tamam mı? Ateşleyin. Alevleyin, buzlayın neyse.
İkinci kat sol taraf.
Aa yokmuş.
Enemies ahead.
Tamam yok.
Watch out.
Şurada adam.
Kit basıyorum.
Şeyde.
Alt geldi. İkisi de altta.
Yukarıda adam.
Leon dalma. Leon dalma. Bekle.
Harika.
Bir kit daha basıyorum.
Dalma. Bekle bekle dalma.
Yukarıda adam vardı. O arkadan gelirse bir şey olmaz.
Enemies ahead.
Dışarıdan gelecek.
Gelsin boşver.
Arka arka.
Arkanda arkanda helal.
Harika. Son kişi kaldı bir yerde.
Bir kişi de üst katta herhalde.
Kit basıyorum yine.
Abi bitirsene bunu. Leon direkt.
Yumruklama yumruklama yumruklama. Bitir.
Leon direkt bitir abi.
Leon yapma Leon.
Direkt bitir. Bitir ki arkadaşı gelmek zorunda kalmasın.
Enemies ahead.
O taraftan geliyor.
Aa.
Gel bana.
<clears throat> Furkan tut tut tut.
Sakin sakin, canı yok onun.
Ay, çit yok mu çit? Olabilir ha.
Kalkamadım. Sabahtan beri tutuyorum ya.
Yok yok yok.
Aynen bu başka takım galiba.
Arkada geldi. Direkt üst kat oynayın.
Çık abi çık.
Tamam üst kat üst kat oynayın. Oynama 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 tamam.
Bende kit yok. Ben
Beyler can basmam lazım.
yok ki bende bir bok yok. Oynamayın ha Leon. Gelemeyiz arkanızdan.
Bir baygın içeride.
Bitti mi?
Hayır hayır bitmedi. Yan sağ oda, sağ oda.
Marked a location.
Canı yok onun. Girme girme. Ha tamam hepiniz girin o zaman. Hepiniz. Nasıl ya?
Enemies ahead.
Dışarıdan geliyor.
Abi bu ne ya?
Gönderin biz de gidelim ağam.
Ha, bot bot bot. Olmayabilir gerçi.
Salmayacağım, salmayacağım seni, dur.
İkisi de bot, ikisi de bot burada.
Enemies ahead.
Tamam.
Abi kit getirin. Bu ne fight'tı ya? 50 defa düştük.
Oğlum takım bitmiyor ki. Sağdan çıkıyorsun, soldan çıkıyorsun, ona bakıyorsun, buna bakıyorsun.
<laughs> En son botlar da buraya rushladı ha. Ciddi ciddi rushladılar. Kit var mı?
Oğlum beni orada 30 defa tut bırak yaptınız.
Sargı var, sargı atıyorum.
Bir tutuyorsunuz bir adam geliyor.
Sargı var ya, bende sargı.
Bir tutuyorsunuz bir adam geliyor. Onu vuruyorsunuz diğeri geliyor. Sonunda kalktım ayağa yine bayıldım.
Yukarıyı bir kontrol edelim. Yukarıda adam olabilir abi.
<clears throat> Gidelim gidelim.
Şey tarafında var herhalde. Bu taraflar dolu herhalde.
Enemies ahead.
Bu uzay tarafı.
Bu maç iyi puan vermesi lazım. Çok kit bastık.
Ya bir kill var oğlum ya.
Sargı bastı.
300 defa bayıldım.
Olsun. O işte onu söylüyorum. O veriyor.
Many months later.
Aha.
Ha, adam var, adam var, adam. Mal kendini ele
Enemies ahead.
Dur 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 dur.
verdi amına koyayım.
Durmaya gerek yok.
Sıfır sıkıntı.
Aga üstlere bakın.
Abi çift sargı atsan.
Üstlere iyi bakın.
Sargı atın sargı.
Atıyorum sargıyı. Attım.
Ah attım buraya.
Nerede bunun kili?
Kanka araç geldi.
Arabaya, arabaya. Önde drop var. Dropta adam olabilir. Hazırlanın.
Taraflarda bir fişek attılar da. Gözük.
Şeye devam ya. Kasmadı. Burası boş herhalde.
Drop'a bakalım ama kasiyerek.
Ben drop'un yönünü kaybettim. Heh.
Karşıda.
Enemies ahead.
Fişek neredeydi?
Aha araç var, araç var.
Dolu dolu abi.
Enemies ahead.
Uf, 7 level araç var orada.
Location.
Dalayım mı?
Sağdan
Dal ya korkanın çocuğu olma.
bir dön etrafında ya, dön etrafında.
Salla bombanı.
Bombalayın abi.
Bir baygın.
Bitecek o şimdi. Adam burada. Bir kişi gel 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 abi.
Kafa yedi o, kafa yedi. Ya bayılttın mı onu?
Baydım
Bitti mi? Ulan Allah'ınıza kurban lan. İşte rush bu.
Şey. Baygın en son.
Ben sanki birini maskara gördüm.
Maskara bu işte bende. Aldım, o adamdan aldım.
3 var mı beyler?
Drop'a gidelim. Gel bin, bin öne, bin öne. Leon. Leon değil yoksa ha Furkan da.
3 var mı?
3 yok.
Leon sal Leon. Oğlum fişek geldi.
<laughs> Bunlar mı atmış?
Groza MK gördüm. Temiz.
Oo.
Abi şey... Yoksa gidene kadar spreyliyorlar bizi.
Bende bir tek kask eksik.
Bu arada Toki'lerde adam var.
Groza var, Groza.
Toki'ler devam abi. Toki'lerde şey var. Oğaz gördüm.
Okey. En üst Toki'ye mi atayım kafayı?
At ya. Sağda şurada
Fark etmez. Kesin dolu en
Çok kas.
da adamlar var.
üst. En üst Toki dolu abi.
Abi burada birkaç takım var burada.
Abi en üst dolu.
Git git en üste git.
Burada dolu ama.
Git git oğlum.
Burası da dolu.
Burada dolu.
Niye ne yapıyorsun?
Şunu şuraya at.
Enemies ahead.
Yok yemez.
Enemies ahead.
Şunu at, şunu at.
Yok ya en Oha.
Şunu at, onu at.
Onu kim gördü ki? Abi burası kötü ya. Bu evde durmam abi.
Buggy.
Bak şu benim işaretlerim Toki'ye durdu.
En üstteki basalım ya, basalım.
Abi nereye basıyorsun ya?
Çok fazla
Abi
çok fazla takım var Yasin.
Aa, pingim var ya. Ben de diyorum niye bayılmıyor diyorum. Alevleyip öyle atın.
bir Oğaz daha oynadı.
Nerede?
Abi bu Toki'de bir Oğaz daha var.
Enemies ahead.
Ben internetimi
Yalnız School var ya, School'a çok beleşkiliz şu an.
Ya şu Toki'ye mi geçelim?
Sukul temiz bu arada.
basalım hadi oraya ya.
Şuraya vurdum ben.
Marked a location.
Bas oraya bas.
Furkan atla Furkan.
Abi en üst Toki'ye 4-5 tane body attım valla.
En üst Toki değil. Şu önümüzdekini bir halledelim.
Abi ben öldüm.
Kilin geldi değil mi?
Evet evet.
4x bıraktım.
Mal gibi ıslanıyorum ya.
Cover atıyorum, gelin lan. Tamam. Adamlar nerede acaba?
Marked a location.
Ya, daha yakında yok mu kimse? Bomba atalım.
Bilmiyorum, ben şu an orayla çatışıyorum.
En üst Toki mesela.
Enemies ahead.
Bir yere oynayalım ya. Alan dışıyız bu arada.
Ne yaptınız? Durum ne?
Alan dışıyız.
Abi o zaman atla arabaya.
Durum o.
En üst Toki'yi
Enemies
Abi şuna
kapatalım.
ahead.
kafa atıyoruz ya, gelin ama. Teller öyle iş ya. Çatıda hepsi bunların.
Oo. Ve bak bak. Ölebilirdik.
Bekleme çık.
Direkt çıkıyorum ben.
Direkt çıkma, direkt çıkma.
Bom. Beklesene beklesene, ben oraya bir şey yapacağım.
Bombaya canı gitti onun bomba.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Enemies ahead.
Oyna.
Gitti. Yasin ulan Yasin. Ulan bu çocukluk şans var ya, kimse de yok ya.
<laughs> Var var, Furkan'da var bende. Şuradan araç geçiyor.
Watch out.
Tamam lan altına.
Lan kaçıyorlar.
Kaçamaz, bir baygınlar var.
Baygını yaktım.
Ve arabaya binecek bir yerden oynayacak şimdi.
Kaçırtmayın ha aracı.
Ben oynuyorum ya. Elinize sağlık.
Harikasınız.
Aracı alsanıza, gelsenize aracı alın.
Fena kill. Fena kill kastık bu oyunda.
Bu el iyi, iyi puan verir ha.
Yani çok iyi puan verir.
Atla abi.
Bir de win alırsak var ya.
35 rahat verir bin alırsak.
35 vermez de.
Alırsak değil, alacağız.
Yakıtı altına atıyorum arabanın. Ona. Neresi lan alan? Ha.
Hiç lootlamaya gerek yok. Direkt bas.
Aha araç köprüden geçiyor. Sür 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 sür.
Köprüde araç, köprüde araç. Sür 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 direkt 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 direkt.
Sür sür sür. Durma.
Tamam tamam, daha iyi oldu. Arkalarına geçeceğiz.
Buggy mi o?
Aa bir buggy var. Aynen aynen.
Tamam. Hızlan. Benzin var mı?
Aa evde
Ev dolu, ev dolu, ev oyna, ev oyna.
Enemies ahead!
ev dolu ev oyna.
Bak.
Lan insene.
Kulübe, kulübe, küçük kulübe. Dışarıda.
Kulübe ne?
Dışarıda adam.
Şöyle nereden çıktı? O susturucum buradaymış. Kötü.
Buggy'yi peşler miyiz? Buggy alan içi ya, gel gel. Bir yere salmıştır buggy'yi, her türlü vururuz onu. Orada tam işaret, tamam.
Yukarı çık çık.
Şuradaydı.
Enemies ahead!
Hemen altımız. Altımızdaki kaya yanında.
Yalnız üstten gel.
Arabaya.
Watch out!
Şurada adam var.
Adam var arkada.
Onu da baydım. Aa ben baymamışım gerçi.
Geldi bizimkiler geldi. Atla Leon.
Oyna oyna oyna. Bu arkadaşımız sonuncusu ya.
Aşağıdaki
Enemies ahead!
Aşağıdaki evleri
Ha, sağ var, sol var.
Aha.
Mantar mı?
Niye durdun? Bant değil de gibi atarsak. Ya,
Mantar mı?
bilmiyorum.
göremiyorum adamı.
Son 4 kişi. Bir HS7.
Watch out!
3 seviye kaskı var. Pasta ama. Arkası. Nereye?
Basamıyoruz, araba yok.
Basalım mı?
O dediğin HS'yen. Yürüyerek.
Mantara bir önce.
Enemies ahead!
Bakış atalım.
Şurası zaten. Yakın ora.
Enemies ahead!
Smoke attı.
Sislediler orayı. Sislediler. Mantara bir bakalım da iyice.
Mantar boş boş.
Marked a location.
Ben sağdan oynuyorum biraz.
Arkada. Bir bomba attım.
Nereye lan?
Bir bomba daha. Oraya oraya.
Enemies ahead!
Yine son kişi arayacağız. Ah be. Bak böyle durumlarda salırız sana killeri Furkan.
Evde yatıyordur bu ya. Aha gördüm gördüm evde. Evde. Şu ev.
Marked a location.
Heh. Ne? Ben içmiyorum, siz için ya. Ya her gece çay mı içeceğim ya?
<laughs> Body AVM ile kim body attı onu?
Tamam geleceğim bekle.
MK ile tek EZ attı.
Hı.
Oha 13 sende var.
Bu el kadar hiçbir el keyif almadım.
9 da bende 19 22. Bakalım bende ne kadar var? Leon'da 25 puan verdi. Oo dur dur dur.
Karşı ikili bayağı iyi.
10 10 20 23 o da 18 41 kill. İyi. Rekor tazelendi.